Şimdi şöyle, ilk önce ondan bahsedelim. Bizim bel fıtığı ameliyatlarıyla ilgili gene en çok duyduğumuz şeylerden biri nüks, tekrarlama.
Evet.
Bel fıtığı ameliyatlarından sonra tekrarlama oranı %8'lere kadar çıkar.
Çok da değil aslında ama.
Çok yüksek değil ama var. Bunun sebebi şudur. Teknik olarak biz mikro cerrahi yaptığımız için ve sinirin yanından temizleyebildiğimiz için oradaki kıkırdağın hepsini alamayız. Teknik olarak bu mümkün değil. Bunu yapmanın tek yolu ya hastaya büyük bir cerrahi yapıp önden girip karnını kesip bütün kıkırdağı çıkartmamız lazım.
Hı hı.
Ya da vidalar koyup o eklemi bizim kaynatmamız lazım.
Evet.
Bu genç hastada basit bir bel fıtığı için asla tercih edebileceğimiz yöntemler değil.
Hı hı.
Dolayısıyla işin doğası gereği tekrarlayabilir.
44 yaşında 85 kilo.
Çok kilosu, yani boyunu bilmiyoruz. Burada 85 kilo 1.60 ile 1.90 arasında fark eder.
Neye göre? Hı hı.
Ama tekrarlamaya bağlı bacak ağrısı varsa ve büyük bir fıtığı varsa gene müdahale gerekebilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bu MR'ı görmeden, muayeneyi görmeden kesin yorum yapabileceğim bir şey değildir. Ama eğer ki cerrah gördü ve bu nüksü büyük düşünmediyse, büyük bir fıtık değilse o zaman yine fizik tedaviden fayda görebilir bu hastalar.
Evet, en uygun tedavi yöntemini artık yine uzmanınız size söyleyecektir. Boyun fıtığı teşhisi koyuldu diyor bir seyircimiz. Doktor ameliyat gerekir dedi. Ancak fıtık ameliyatından sonra fıtığın tekrarladığı söyleniyor. Hocam ne tavsiye eder? Ameliyat olmalı mıyım?
Güzel. Boyun fıtığı tekrarlamaz kolay kolay.
Öyle mi?
Şimdi şöyle tam belin tersini söylüyoruz bu sefer.
Hmm. Evet.
Önden çoğunlukla boyun fıtığı ameliyatlarını yaptığımız için kıkırdağın hepsini çıkarıyoruz ve çıkarttığımız yere küçük bir implant koyuyoruz.
Hı hı.
Kolay kolay tekrarlamaz. Ama üstünde ve altında, yani o omurganın üst ve alt omurgalarda ileride fıtığa yönelik bir zemin hazırlayabilir. Aynı seviyeden tekrarlama çok çok nadirdir ama üstte fıtıklaşma gelişebilir.
Hmm.
Belde tekrarlama oranı kabul edilir düzeydedir. %5-8 ama boyunda hemen hemen hiç görmüyoruz diyebilirim.
Evet, aslında biraz da ustalık işi değil mi hocam? Doğru ellere kendimizi emanet etmek, o minimal ameliyatlarla nasıl o tedavi süreci işliyorsa şansımızın da aslında o anda oranda arttığı demek oluyor değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani Türkiye'de bence vatandaşlarımız şanslı, açık söyleyeyim. Yani beyin cerrahisi yönünden hani Avrupa ve Amerika ile iyi örnek vereceğiniz herkesle yarışır düzeyde cerrahlarımız var.
Evet, maşallah. Ne güzel.
Çok iyi işler yapılıyor. O anlamda şanslılar ve bizim bu bel boyun fıtığı ameliyatları ilk asistanları öğrettiğimiz ameliyatlar.
Hı hı.
Tecrübeleri arttıkça daha da iyi yapıyorlar.